Başıboş sokak köpeklerine ilişkin düzenleme için gözler mecliste, Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu'ndaydı. Komisyon toplantısında on yedi maddeden oluşan teklif ele alındı. Gergin geçen görüşmeye başıboş köpeklerin saldırısına uğrayan mağdur aileler de katıldı.
Ben Allah'ıma yalvardım. Benim çocuğum, benim çocuğumu al Allah'ım diye.
Ailelerle muhalefet milletvekilleri karşı karşıya geldi, tartışmalar yaşandı. C H P'li çok sayıda milletvekili mağdur ailelere sık sık sesini yükseltti. Toplantıya katılan o isimlerden biri de köpeklerin saldırısı sonucu ağır yaralanan Tunahan Yılmaz'ın babası Halil Yılmaz'dı. Yılmaz, oğlunun yaşadıklarını anlatırken gözyaşlarına hakim olamadı. Ancak Yılmaz'a yasaya karşı çıkan milletvekilleri sözlü müdahale etti. Bazı vekiller çık dışarı diyerek bağırdı.
yedi sekiz saattir sabırlı bir şekilde e, dinledim konuşmaları. Benim sadece bir tanesi de yani çıkıp da böyle e, ne Tunahan'ın ismini andı, ne e, diğer e, çocuklarımızın ismini andı. E, diyebilirlerdi ki yani acınızı paylaşıyoruz. Sokaklarımız, e, şehirlerimiz e, güvenli hale gelsin. Benim tek isteğim, tek arzum bu.
Bir diğer isim de sahipsiz köpeklerden kaçarken kamyonun altında kalarak hayatını kaybeden on yaşındaki Mahramel'in Pınar'ın annesi Derya Pınar'dı. Kendisine müdahale eden muhalefet milletvekillerine kızının olay sırasında giydiği ayakkabılarını gösterdi. Vekillerin duyarsızlığına isyan etti.
Hiçbiri de demiyordu ki gelin arkadaşlar bakın e, bu kızcağız öldü, bu aile perişan oldu. Bundan önce ölen gençlerimiz, çocuklarımız, yaşlılarımız, sakat kalanlar, uzuv kayıpları yaşayanlar, onlarca binlerce travma var. Gelin bu işi çözelim e, ve bu köpekleri hem sokaktan toplayalım hem de insanları bu tehlikeden uzak tutalım demediler.
Çocukları başıboş sokak köpeklerinin saldırısına maruz kalan aileler meclisten bu soruna bir çözüm bulmasını istedi.